Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Mersin İdman Yurdu AŞ Teknik Direktörü Ersin Aka ile beraberiz. Hocam hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. İyiyim, her şey yolunda gidiyor. Biliyorsunuz biz bu kamp dönemleri biraz yoğun geçiyor. Üçüncü kampımıza başladık dün itibariyle Bolu'da. Yoğun, bir yandan transferlerimizi bitirmeye çalışıp bir yandan antrenmanlarımızı yaparken yeni bir takım kurgusu oluşturmaya çalışıyoruz. O anlamda dediğim gibi yoğun geçen ama gayet güzel, keyifli bir ortamımız var şu anda.
Peki, şimdi hocam Mersin İdman Yurdu konusuna geleceğim. Öncelikle size kişisel bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Bir alt lige geldiniz. Üçüncü ligi tercih ettiniz.
Evet. Evet.
Neden tercih ettiniz? Yani birkaç tane de ikinci lig takımından teklif olduğunu ben biliyorum bizzat.
Evet.
Neden bir alt lige o takımlar değil de buraya geldiniz?
Teşekkür ederim ama şöyle, bunu cevabını vermek için önce biraz hayata bakışınızı, bu işe bakışınızı, yaşadığınız süreçleri iyi bilmesi lazım herkesin. Ben kariyerim boyunca 23 yıldır bu işi yapıyorum. Bu da Mersin İdman Yurdu AŞ takımı benim tam 23. profesyonel kulübüm oluyor şu anda. Baktığınızda halen genç bir antrenör olarak değerlendiriliyorum ama aslında çok tecrübeli, normalde futbolu yeni bırakan birisinin 60 yaşına geldiğinde sahip olabileceği bir tecrübeye sahibim. Bu tercihimin sebebi öncelikle ikinci ligde geçen yıl Ankara Demirspor'da güzel bir sezon geçirdik. Bir sistem takımı yaratmayı amaçlamıştık orada. Bunu her ne kadar hedefimize ulaşamasak da oyunsal olarak bizler gerçekleştirdik. Yaklaşık 5-6 tane de ikinci ligde güzide takımdan teklif aldım. Onlara da buradan sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum öncelikle. Ancak ben her zaman hedeflerim var, her zaman heyecanım var. İçime sinen yerde olup içime sinen şeyleri yaparak hep mutlu oldum ve bunun sonucunda başarılı olan bir teknik adam oldum. Gerek yardımcı antrenörlüğümde gerekse teknik direktörlüğümde. Bütün camialarımız güzide. İkincilik, üçüncülük, Bal Ligi veya Süper Lig fark etmiyor. Herkes, her takım bir camiayı temsil ediyor. Birçoğumuz bir şehri temsil ediyoruz. Bazı takımlarımız daha küçük bir grubu temsil ediyor. Benim Mersin İdman Yurdu'nu temsil etmemdeki en önemli sebep tabii ki öncelikle büyük bir şehir, çok büyük bir camia olmasından kaynaklanıyor. Benim şahsi hedeflerimle teknik direktörlükteki kulübün, yönetimin, şehrin hedeflerinin örtüşmesi bu anlamda en önemli tercih sebebi olduğunu söylemek isterim.
Peki hocam, Mersin İdman Yurdu, Mersin çok büyük bir şehir. Çok büyük bir taraftar kitlesi var.
Evet.
Onların önüne çıkmak gerçekten çok güzel olacak sizin için de.
Evet.
O taraftar seyircinin önünde oynamak hem oyuncu grubunu hem sizi farklı bir motive edecek. Peki grubunuzu değerlendirelim biraz. Grubunuzla alakalı neler düşünüyorsunuz hocam? Zor bir grup.
Evet.
Biraz daha dengeli bir grup.
Evet, öyle değerlendirmemiz gerekiyor. 3 tane grup var biliyorsunuz. Biz birinci gruptayız.
Evet.
Bizim grupta şöyle bir diğer gruplara göre değişik bir pozisyon var. Geçtiğimiz yıllarda hep playoff oynamış, playoff'u zorlamış yaklaşık 9-10 tane takım var. Bunların içlerinde 3 tanesi şu anda şampiyonluğun büyük adayı olarak gösteriyor kamuoyunda. Ben böyle düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Şampiyon olmak sadece hedef gösterilmek veya kaliteli oyuncuları almakla olmuyor. Doğru bir kurgu yapmak, bütünleşmek camiayla, taraftarla, şehirle, yönetimle, antrenörüyle, oyuncusuyla birleşmekten geçiyor. O anlamda dediğinize katılıyorum. Evet, diğer iki gruba göre biraz daha sert bir grup olduğunu söyleyebilirim. O anlamda 9-10 tane şu an transfer yapan kağıt üzerinde iyi takım gözüküyor. Bu beni daha çok mutlu ettiğini söylemek istiyorum. Yani şöyle bir grupta olsaydım 3 tane takım var, hedefi oynayacak. Diğerleri birkaç takım işte kümede kalmaya çalışıyor. Diğerleri hedefi olmayan bir grupta gerek futbol keyif vermez, gerekse motivasyonu çok fazla üst düzeyde tutamayacağım bir lig yaşıyorsunuz. Bu liglerde çünkü genelde maalesef haftalık yaşanıyor lig.
Evet.
Oyun haftalık değerlendiriliyor. O haftada yaptığınız performans eğer iyiyse bir anda göklere çıkartılıyor. Kötüyse çok kötü eleştirilere maruz kalıyor. Ben o yüzden içinde bulunduğumuz birinci grubun bu şekilde daha kaliteli takımlardan olmasından memnunum. Ayrıca işin teknik taktik kısmıyla da ilgili söylemek istiyorum bunu.
Ben oraya girecektim hocam.
Evet.
Yani geçen sezon bir oyun kurgunuz vardı. Bu oyun kurgunuzda hani Süper Lig kalitesinde bir çalışma sisteminiz var.
Evet. Evet.
Bu noktada neler söylersiniz? Yani bizi ne bekliyor?
Şöyle söyleyeyim.
Ve Mersin İdman Yurtları.
Ben önce şunu anlatayım sorduğunuz soruyla ilgili. Biraz önce konuştuğumuz teklif aldığım takımların hepsi beni oynattığımız oyundan dolayı çağırıp bir antrenörlük teklifinde bulunuyorlar. Çünkü gerçekten sistem antrenörü denilen aslında olması gereken bir takımın ne oynadığını gösteren, çağdaş futbola özgü bir anlayış geliştiren teknik adamlara evriliyor ülkemizdeki futbol sistemi diye düşünüyorum. Çünkü bunun da böyle olması gerekiyor.
Ben de bu anlamda gerçekten bu işe çok net söyleyeyim, kendini adayan bir antrenörüm. Benim için her şeyden önemli oyun.
Evet, iyi oyun.
Tabii ki buraya geldik. Büyük bir camia. Beklenti tamamen performans ve başarıdır. Bunu söylerken onu bir kenara koyarak başlamak isterim sözlerime. Ama bu oyunu, bu hedefi gerçekleştirecek en önemli şeydir futbol oyunu. Ve oyuncularımızla birlikte biz bunu bu yılda başaracağız. Geçen yıl bunu başarmıştık. Ondan önceki yıllarda da gerek yardımcılı antrenörlüğümde gerekse teknik direktörlüğümde biz bu oyunu göze hoş gelen bir şekilde, oyuncuyu geliştiren bir şekilde, kulübe katkı veren bir şekilde her zaman uygulayıp sahaya yansıttık. Burada bunu bir tık daha üzerine çıkarmamız gerekiyor. Çünkü çok büyük bir gücümüz var. Ciddi bir taraftar kitlesine karşı oynayacağız. Ve bu taraftar kitlesi gerçekten iyi futboldan anlayan, iyi futbol bekleyen ve bu iyi futbolla coşacak bir taraftar grubu. Oyuncularımız ve yönetimimizle birlikte en büyük hayalimiz şu anda bu.
Final kaybetti. Finali kaybedip dönmüş bir camia.
Evet.
Şimdi hocam oyundan bahsettiniz. Taraftar, büyük bir taraftar. Orada yana sıkıntımız yok. Oyundan bahsederken şöyle bir gerçek var. Sizin kafanızdaki oyun planını oturtabilmek gerçekten zor. Bunu geçen sezon 2. ligde zorlanarak dahi olsa o oyuncu grubunun mentalitesini bir şekilde değiştirme imkanı sağladınız.
Evet.
Yani çalıştınız, çabaladınız, bunu sağladınız, değişti. Şimdi bir alt lige geldiniz.
Evet.
Şimdi gerçekleri konuşmak gerekiyor. Burada Mersin camiasıyla alakalı bir durum yok. Ya da diğer camialarla alakalı bir durum yok. Ama lig kalitesi düştü.
Evet.
Yani rakipleriniz, siz bir oyun formatı oynarken rakipleriniz 10 kişi, 7 kişi, 8 kişi savunma yapacak. Bunlar çok ciddi sıkıntılar.
Evet, doğru.
Saha zemin şartları, Mersin İdman Yurdu çok güzel bir şehir stadında oynarken diğer rakiplerinizin çok daha sıkıntılı stadyumları var. Ve yağmurda, çamurda bunlar çok büyük sıkıntı olacak.
Evet, doğru.
Bunları da düşünecek olursak sizin kafanızdaki oturtmak istediğiniz şey oyuncu kalitesinden kaynaklı olarak oyuncu kalitesi de buna dahil oluyor.
Tabii.
Biraz çok zorlanacaksınız. Ve bunun için de ciddi oyuncular almanız gerekiyor.
Evet.
Transfer noktasında. Burada neler yaptınız hocam <laughs> transfer noktasında? Şimdi şunu hocam, ben sizi tanıyorum. Buradaki insanlar da, yani sizi izleyenler de Mersin İdman Yurdular biliyordur bilmiyordur ama futbol kamuoyunda bilinen bir teknik adamsınız.
Evet.
Ve sizin oynattığınız oyununda kamuoyu tarafından kabul gören bir oyun var. Sizin maçlarınızda izleyen biriyim ben. Ön alan baskısı. Şimdi gerçekleri konuştuğumuz zaman burada noktada sıkıntı yaşayacaksınız. Siz söylediklerinizi yapan bir teknik adamsınız.
Evet.
Sizin artınız bu. Ama Bunu nasıl çıkartacaksınız hocam? Saha zemin şartları, oyuncu kalitesi, bir alt lig,
Evet.
kulüpler, bakış açısı, rakiplerinizin size karşı, şimdi camiaya karşı savunmaları, yani bunları da düşünecek olursak.
Bir soruda 3-4 değil, bence 7-8 tane <laughs> şey sordunuz.
3-4 tane soru var. Uzun da konuştum ben.
Belki bir röportajın tamamını kapsayacak bir anlatım yapmam gerekecek. Önce şuradan başlayalım. İlk söylediğiniz şey çok önemli bir şey. Bu kulüp finalde penaltılarla elendi. Çok büyük beklentileri olan, inanılmaz bir taraftar kitlesi olan ve o maçta şöyle söyleyeyim aslında şuradan olaya biraz daha drama katayım. Ben Ankara'da yaşıyorum. Maçın oynandığı stadın bir kilometre uzağında oturuyorum. Ben o maçtaydım. Maç bittiğinde dışarı çıktım ve evet, sizle de karşılaşmıştık sanırım.
Karşılaştık hocam, hatırlayın.
İnanılmaz bir taraftarların içinden birlikte yürüme imkanı bulduğumuzda siz de hatırlarsınız.
Evet. Evet. Evet.
Ağlayan, isyan eden, hele hele bunu hiç unutamayacağım bir enstantane, bir bayanın böyle inanılmaz isyan ettiği, ağladığı bir görüntü görmüştüm.
Üzülen tabii.
O kadar çok insanın üzüntüsü beni o kadar çok etkilemişti ki kendi içimden hani şunu söylemiştim. Yani bir şehir ağlıyor. Bir camia bir yıllık emeğinin hepsi gidiyor. Oyuncu grubunun psikolojisi, çalışan antrenör grubunun psikolojisi. Burası bir AŞ, bir başkanın kendi cebinden harcadığı ciddi rakamlar kolay şeyler değil. Ve benim tercih sebeplerimden bir tanesi de açıkçası o gün olmuştu. Mersin'e gelmemde. Ben o taraftarı güldüreceğime inanıyorum. O taraftarla bu bağı kuracağıma inanıyorum. Çünkü ben de aynı coğrafyada yetiştim. Benim annemin babamın yaşadığı 17 yaşında çıktığım yer Mersin'e 1,5 saat uzaklıkta. Çukurova kültürüyle büyüdüm ve o isyanı, o kültürü, o gün o yaşananları çok içimde hisseden, anlayabilen bir insanım. Önce böyle bir parantez açmak istedim. Sorduğunuz soru çok güzel bir soru. Sonrasına gelelim. Oyun dediniz. Lig düştük. Lig düştükçe ülkemizdeki futbol anlayışı tamamen futbol oyununun azaldığı, teknik, taktiğin azaldığı, saha şartlarının, vizyonun daha altlara indiği, mücadelenin arttığı, sadece sonuç odaklı oynanan bir lig var.
Kaosa.
Evet, haklısınız. Gümüşhane Kelki'de gideceğiz. Çok kötü şartlarda, hani sakın yanlış anlaşılmasın, Gümüşhane'den örnek verdim diye hani orası çok kötü bir yer anlamında değil ama saha şartlarıyla, deplasman şartlarıyla bizleri çok zorlayacak Mersin'deki maçtan sonra. Biz bunları biliyoruz.
Farklılıklar var çünkü.
İklim değişecek, Ağrı'ya gideceğiz. Mesela örnek veriyorum. Orada bizim hayalini kurduğumuz oyunu oynamak, Üçüncü bölge baskıyı yapmak, geriden oyun kurmak, topun her zaman bizde kalmasını sağlamak, her zaman modern futbolun her anında 90 dakika içerisinde her diliminde doğrusunu yapmaya çalışmanın ne kadar zor olduğunu biliyoruz.
Çimler var hocam.
Ancak bu söylediklerinizi çalışarak, zorluklara göğüs gererek, vazgeçmeden yaptığınızda başarabilirsiniz. Şöyle hemen bunu da örnek vereyim. Hayalci bir insan değilim.
Evet.
Buca Spor'a 12. haftada 3. ligdeydik biliyorsunuz. 5. hoca olarak gittim. 12. sırada aldım takımı.
Playoff'a.
Pandemi kopmasaydı belki bir çıkacaktık. Pandemi koptuğu için evet
İkinci yarı çok iyi bir çıkışınız vardı.
4. sıradayken pandemi oldu ve lig iptal oldu ve playoff'a kalmıştık. Aynı ortamı orada da yaşadım. Orası da büyük bir camiaydı. Orada da çok zorlu şartlarda maçlar oynadık. Mesela bir lider Aksaray'a karşı bir maçımız vardı. Hiç unutmam, karın altında full bir stat.
3-0 biten maç.
3-0 deplasmanda galip geldik ve ilk maçta içeride bizi 2-0 yenmişlerdi benim olmadığım dönemde. Ve ben bıraktım playoff maçından önce ayrıldım kulüpten. Aynı takımla Antalya'da tarafsız sahada playoff'ta elenip ayrılmıştı Buca dramatik bir şekilde.
Uzatmalarda.
Şunu söylemek istiyorum. Söylediğiniz sorunun özü, kolay bir şey yok futbolda. İnanın bana, kariyerimin büyük bir bölümünü Süper Lig'de geçirmiş, PTT Lig'de geçirmiş bir antrenör olarak her ligde çalışarak çok tecrübe kazandım. Yani kariyerimde 1500 civarında üst düzey futbolcu antrenörlük yaptım. Şimdi bu farklılıkları, bu zorlukları çok iyi bilen biriyim. Ama hiçbir zaman ben antrenör arkadaşlarıma da, futbolcu kardeşlerime de hep şu mesajı veriyorum. Biz işimizde, bu iş o kadar değerli ve güzel bir iş ki işimize sahip çıkmalıyız ve bu dediğiniz zorlukları vazgeçmeden, inanarak, çalışarak aşabiliriz. Ve kariyerinde başarılı olan insanları araştırın. Hiçbir zaman 3. ligde futbol oynanmıyor, ben buraya gitmeyeyim, ben PTT Lig'e gideyim, burada daha iyi futbol oynanıyor diyen bir antrenörün daha başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Biz her şartlarda çalışmalıyız. Her şartlarda o şartlara göre neyi geliştirebiliriz? Oyuncuyu nasıl geliştiririz? O kötü hava şartlarında, o iklimde, o sentetik sahada nasıl futbol oynatırız? Nasıl sonuç alırız? Nasıl camiamızı memnun ederiz de başarmak zorundayız bence. Konu bu olmalı diye düşünüyorum. Bizim konumuz sadece şu mudur? Bu yıl Mersin İdman Yurdu'nu, geçen yıl işte atıyorum Erokspor'u, öbür yıl Ağrı Spor'u şampiyon yapacağız.
Hayır.
Yani bu mudur yani bizim vizyonumuz sadece? Biz futbol ailesiyiz. Her şey gelişmeli.
Ben çalıştığım sürece, bakın eğitim bilimleri üzerine master yaptım. Hayatımı eğitime adadım, futbola adadım. 7 yaşından beri bu sahanın içerisindeyim. 7 yaşımdan beri futbolun içindeyim. Bulunmadığım hiçbir ortam kalmadı. Bal Ligi'nden, altyapıdan Süper Lig'e kadar, büyük takıma kadar. Bizler kendimizi geliştirmeliyiz. 60 yaşına geldiğimde de geliştirmeliyim artık.
Evet.
Risk almalıyız ve ben bu sene bu riski aldık. Allah nasip ederse başaracağız bunu.
İnşallah. Hocam uzun konuştuk.
Evet.
Sorularımız da uzundu.
<laughs> Evet.
Ama sizinle röportaj yapmak çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Umarız Mersin İdman Yurdu, yani Mersin şehrine de bunları gerçekleştirmek nasip olur.
Sağ olun.
Taraftarın da bir takıma karşı bakış açısında bir değişiklik var. Takımı kabullenmişler durumda.
Evet.
Çok büyük bir camia, çok büyük bir güç.
Evet.
Sizin de coğrafyanız da orası. Biraz temasların daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Evet.
Geçtiğimiz sezonda hüzün yaşayan bir takım bu sene şampiyonluk bekliyor. Umarız istediklerine ve siz istediğinize, oyuncu grubu istediğine ulaşır ve sonucunda Mersin şehrinin hak ettiği yere yavaş yavaş, yavaş yavaş değil hızlı hızlı gelsin de.
Evet.
Yani umarız gelmiş olur.
Yani biz tabii ki burada olmamızın birçok etkeni var ama şunu da belirtmek istiyorum. İnşallah yönetimimizle birlikte konuştuğumuzda hedefimiz 3 tane şampiyonluk alıp 100. yılımızda Süper Lig'de olmak. Yani böyle bir şey tabii ki söylendiğinde belki buradan sizin aracılığınızla şu anda hayal gibi geliyor. 3. ligdeyiz. İşte gerçeklerimiz belli, kulübümüzün gerçekleri belli. Ama burası bir Süper Lig kulübü, Süper Lig şehri. Ben 7-8 yıl önce Ünal Karamanlı Adana Demirspor'da çalışıyordum PTT Lig'de. O zaman Mersin İdman Yurdu Süper Lig'deydi ve ben bir yıl öncesinde Süper Lig'de çalıştığım Tita, Vederson beni davet ediyorlardı. Gidiyordum tribünde Mersin İdman Yurdu'nu izliyordum.
Maç. Evet.
Şimdiki hayalimse bu şehri 3 sene sonra orada 100. yılında temsil etmek. Ve bu hayalle gerçek arasındaki en önemli şey bana sorarsanız cesarettir. İnsanlar hayallerinin peşinden koşuyorsa, onu yakalamak için uğraşıyorsa ve bunun gerçekten uğraşırken hakkını veriyorsa başarılı olur. Biz bunun için çalışacağız. Ben bunun için buradayım. Şehrimizle, taraftarımızla ve yönetimimizle birlikte bunu başaracağımıza çok inanıyorum.
İnşallah Mersin hak ettiği yere gelecek hocam. Çok teşekkürler.
İnşallah.
Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. İyi günler.